Hayatın Renkleri Solmasın Derneği tarafından okullarda ve farklı kurumlarda çalışan öğretmen ve sosyal hizmet uzmanlarına yönelik madde bağımlılığı konusunda eğitim verildi. Dernek Başkanı Sosyolog Osman Turgut, esas gayemiz bu alanda çalışan uzman sayısını arttırmaktır dedi.
Hayatın Renkleri Solmasın Derneği tarafından madde bağımlılığı ile ilgili gerçekleştirilen farkındalık etkinlikleri devam ediyor. Dernek tarafından bu sefer de okullarda ve kurumlarda görev yapan 20 psikolojik danışman, rehber öğretmen ile sosyal hizmet uzmanlarına yönelik 6 saat süren bir eğitim verildi. Eğitimde bağımlılık süreci, bağımlılığın gelişimi, iyileşme dönemleri, kayma döngüsü, bağımlılık yapan maddeler ve etkileri ile ilgili bağımlılığın aileye etkisi konu başlıkları ele alındı. Eğitim soru cevap bölümüyle son buldu. Eğitimle ilgili bilgi veren Hayatın Renkleri Solmasın Derneği Başkanı Sosyolog Osman Turgut, madde bağımlılığı konusunda kente uzman sayısını artırmak istediklerini belirterek alanlarında uzman olan kişilerle bilgilendirmede bulunduk. Farklı okullarda ve kurumlarda çalışan psikolog ve sosyal hizmet uzmanlarıydı. 6 saatlik eğitim çalışması gerçekleştirdik. Çalıştıkları okullarda ve kurumlarda eğitimleri onlar da yapacaktır artık. Esas gayemiz bu alanda çalışan uzman sayısı artırmaktır dedi. Eğitimi 6 hafta olarak planladıklarını ancak katılımcıların işlerinin yoğunluğu nedeniyle 6 saate sığdırdıklarını ifade eden Turgut, madde bağımlılığı konusunda tecrübe sahibi olmalarını, bir madde bağımlısı öğrenciyle karşı karşıya kaldıklarında kendisiyle ya da ailesiyle nasıl bir iletişim ağı kuracakları konusunda bilgiler verdik. Sağlık kuruluşlarıyla nasıl bir iletişim kuracaklarını da ya da hukuksal anlamda nasıl destek alacaklarını, bu kişiyi tekrar okula kazandırmak için ne yapılması gerektiğini tek tek anlattık. Psikolojik ve sosyal desteğin önemine değindik diye konuştu. Söz konusu eğitimler Edremit Belediyesi'ne ait aile danışma merkezlerinde gerçekleştirilecek.